Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sandbox'ta ilk defa parkur yapacağız. Hem de büyük parkur. Tanıtımını yapmıştım ama bir ay olmuştur en az. Şimdi iki kişiyiz. Tam şuradan başlayacağız. Dur, şu an amacımız o değil. Parkur yapacağız burada. Yine süre olacak tabii. Pembe renk yaptım onu belki güzel olur diye. Başlatıyorum. Hayır. Önden benim gitmem lazım. Burası biraz uğraştırabilir. Ama sorun yok, geçerim burayı. Burada küçük bir labirent var. Ama o kadar küçük ki. Zaten hemen bitiyor. on saniye sürer en fazla. E ne oldu, bitirdim şimdi. Sen neredesin? Oo tamam, ben çok hızlı gitmişim. Şimdi ikinci tura geçelim. Şimdi ikinci tura geçtik. Hile mi? Nasıl bir hileden bahsediyorsun?
Ah, düştüm. Niye çıkamıyorum ya? Yani düşmeseydim belki daha kısa sürebilirdi. Neyse, üçüncü tura geçelim. Bu sefer oradaki halıların oraya helikopter koyduk. Yani oradan geçmek zorladığı için helikopterlerle gideceğiz orada. <laughs> Ne oldu ya? Ya iki kişi de pek zevki çıkmadı bunun ya. Belki tekrar yaparız. Yani gelen olursa. Şimdi helikopterler aşağıda bekliyor bizi. Şuradan direkt atlayacağım aşağı. Ama olmaz böyle ya. Bir kere de senin kazanman lazım ama. Ne yapsak acaba? Şu an sıkıldım ben ya.
Değişik bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Bu sefer atla gideceğiz. En azından halıya kadar gidebiliriz diye düşünüyorum. Gitmeden önce biraz yesin de. Ama burada da ot yok ya, neyse. Başlatayım da hemen. Lan. Hayır. E aşağıdan gidiyor. Ne oldu lan? Öldün mü? Atım bozuldu. O ne ya? Kaldı öyle. Kurtaracağım seni. Ya ulan. Hayır, önüme geçti. Aa, bu arada ben yeni görüyorum ya. Süreyi yine başlatmamışım. Neyse ya, ona gerek yok zaten. Hadi geç hadi ya. Kazanmak istemiyorum.
Mission failed. We'll get them next time.
Oh be, sonunda kazanmadım. İlk defa kazanmadığıma bu kadar seviniyorum.
İki kez mi? Ben bunu hak edecek ne yaptım şimdi? Ya tamam <laughs> komik de. Ben ne güzel motora binmiştim orada. Neyse bugünlük bu kadardı. Şimdi bundan sonra artık ne yaparım bilmiyorum. Çünkü elimde zaten harita kalmadı. Ha, belki tekrar oynayabilirim. Çok gelen olursa. Ha, gelen olmazsa ben rastgele oyun gireceğim artık. Ha, o şekilde devam edecek. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.